Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bugün yaşadığımız sıkıntıların kökleri bundan on yıl öncesine dayanıyor. Erdoğan'ın alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım dediği iki bin on dörtten bu yana ülkemizde, milletimizde gün yüzü görmedi. Saray on yılda devlet ve ekonomi yönetiminde kriz üstüne kriz çıkardı. Başbakanken el ele verip adaletin terazisini birlikte bozduğu ortağı iki bin on altı yılında darbeye kalkıştı. Milletimiz darbeyi önledi. Erdoğan fırsat bu fırsat dedi. Önce OHAL ilan etti. Sonra baskın anayasa değişikliğiyle ucube tek kişilik rejimi millete dayattı. Bugün Erdoğan yine bildiğini okumaya devam ediyor. Tarikatların, cemaatlerin, devletin kılcal damarlarına girmesine yine göz yumuyor. Bakanları bunlarla protokoller yapıyor. Erdoğan otoriterleştikçe, hukuk devletinden uzaklaştıkça milletimizin geliri de güneş görmüş kar gibi eriyor. iki bin yirmi üçe geldik, kişi başına gelirimiz hala iki bin on üçün altında. Sarayın kibri yüzünden koskoca bir on yılı kaybettik. Son yıllardaki hormonlu büyüme enflasyonu ve cari açığı azdırdı. Milletimizin büyük çoğunluğunu dışladı. Orta direği çökertti ama bu kürsüden Cumhur İttifakı sözcüleri bu sağlıksız büyümeyle övünebiliyorlar. UNICEF'in raporuna göre çocuk yoksulluğu sıralamasında Kolombiya ile birlikte en alttayız. Gençlerimiz yurt dışına kaçıyor. Bir nesli kaybediyoruz. Bunun telafisi yok. Son yıllarda şirket karları rekorlar kırarken hükümetin yanlış politikaları sonucunda emeğin milli gelirden aldığı pay düşüyor. Çalışanların yarıdan fazlası açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum. Bu ülkede enflasyon yüzde altmışın üzerinde, Dünya Enflasyon Ligi'nde beşinciyiz. Asgari ücret yılda birkaç kez belirleniyor ama yüksek enflasyon nedeniyle en çok iki ay dayanabiliyor, açlık sınırının altına düşüyor. Sonra da hükümet bu yıldan itibaren asgari ücreti yılda bir kez belirleyeceğim diyebiliyor. Bu enflasyonun faturasını çalışana kesmektir. Değerli milletvekilleri, bu düzende milletimizin cüzdanı boşalırken kara paracıların, faiz lobilerinin, döviz baronlarının, beşli çetelerin, yandaş müteahhitlerin kasaları doluyor. Hükümetin varlık barışlarıyla ülkemiz dünyanın kara para yıkama makinesine döndü. Kara paracılar geldi, dürüst yatırımcı, bırakın yeni yatırımı, olanı da kapatıp gitti. Hükümet Türkiye'yi Uganda'yla, Tanzanya'yla, Mozambik'le birlikte mali eylem görev gücünün gri listesine düşürdü.
Sayın Şimşek'in gelir gelmez ilk işi Türkiye'yi bu listeden çıkaracağız demek olmuştu. Ama aylar geçti. Türkiye hala para aklayan, terörün finansmanına engel olamayan ülkelerin izlendiği gri listede. Vitrin değişikliğiyle ülkeye akacağı söylenen milyarlarca dolarlık yatırımlarda haliyle gelmiyor. Çünkü güven yok. Yatırımcılar Erdoğan'ın vitrine koyduğu Hazine ve Maliye Bakanı'nı daha birkaç yıl önce Halk Bankası'nı dolandırmakla suçladığını biliyor. iki bin on dörtten bu yana beş yıllığına atadığı Merkez Bankası başkanlarını laf dinlemedikleri için altı defa, yani yılda ortalama, yani bir buçuk yılda bir değiştirdiğini biliyor. Yine damadıyla bir olup iki bin on sekiz seçimlerinde Merkez Bankası'nın kasasındaki yüz yirmi sekiz milyar doları bankanın arka kapısından tüm kuralları çiğneyerek buharlaştırdıklarını da anımsıyor. Faiz sebep, enflasyon sonuç kerametiyle enflasyonu hortlattığını, paramızı pul ettiğini, son seçim döneminde de döviz kurunu tutmak için Merkez Bankası'nın kasasından bir yüz doksan dokuz milyar dolar daha boşalttığını, dövizler bitince de ekonominin başına kur korumalı mevduat denen belayı musallat ettiğini hiç kimse unutmuyor. Değerli milletvekilleri, faiz nastır, nas ortadayken sana bana ne olur diyen Erdoğan, son yirmi bir yılda faiz lobilerine milletin kesesinden her yıl yirmi yedi milyar dolar, her ay iki milyar iki yüz yirmi yedi milyon dolar, her gün yetmiş üç milyon iki yüz elli bir bin dolar, her saat üç milyon elli iki bin dolar faiz ödedi. Erdoğan'ın yirmi bir yılda ödediği toplam beş yüz elli dokuz milyar dolar faiz, kendisinden önceki hükümetlerin yirmi sekiz yılda ödediği faizin bu dolar cinsinden tam iki katı. O meşhur şarkıda söylendiği gibi, herkes biliyor zarların hileli olduğunu, bu oyunda fakir fakir kalır, zengin zenginleşir. Herkes biliyor geminin su aldığını ve kaptanın yalan söylediğini herkes biliyor ama herkes cebine konuşuyor. Evet, herkes biliyor işin başında Erdoğan'ın olduğunu ve bir sabah kalktığında tek bir imzayla neler yapabildiğini hatırlıyor. Saray yatırımcıya güven vermiyor. Güven olmadıkça da ekonomide istikrarı sağlamanın faturası yükseliyor. Yeni ekonomi kadrosu iş başına geldikten sonra faizleri beşe katladı. Ama temiz para gelmedi. Paramızın değer kaybı durmadı, enflasyon düşmedi, yönetimde patinaja başladı. Şimdi bir dedikleri bir dediklerini tutmuyor. Sayın Şimşek çıkıyor, büyük şehirlerde kiraların düştüğünü söylüyor. Ertesi gün Merkez Bankası Başkanı Erkan, İstanbul'da kiralar Manhattan'dan daha pahalı, annemlere yerleşmek zorunda kaldık diyor.
Yine bakan çıkıyor, çekirdek enflasyon düşüyor diyor. Başkan çıkıyor, fiyatları TÜİK yerine apartman görevlisi Sadık abisine sorduğunu söylüyor. Değerli milletvekilleri, bu hükümet Temmuz ayında kur korumalı mevduatın yükünü bütçeden Merkez Bankası'na aktardı. Meclisin denetiminden kaçırdı. Ama ne demişler? Gizlide gebe kalan aşikare doğurur. Merkez Bankası'nın bu yıl Haziran ayında seksen bir milyar Türk lirası olan kesinleşmemiş zararı kur korumalı mevduatı devir aldıktan sonra on sekiz Aralık itibariyle sekiz yüz elli bir milyar Türk lirasına ulaştı. Bu şu anda önümüzdeki bütçe açığında görmediğimiz birkaç yüz milyar liranın Merkez Bankası'nın bilançosunda saklı olduğunu gösteriyor. Kasım ayı itibariyle ödeyeceği faiz iç borcun ana parasını geçmesine rağmen hazine açığının çok üstünde borçlanmaya, bütçe açığının çok üzerinde borçlanmaya devam ediyor. Anlaşılan o ki varsıllara kur korumalı mevduat garantisi için ödenen milyarların yükü yine vergi mükelleflerinin sırtına kalıyor. Esas görevi enflasyonu düşürmek olan Merkez Bankası Başkanı ise bu likidite baskısına rağmen AK Parti Genel Başkanı'na bize üç alan söyleyin, parayı basıp şahlandıralım diyor. E nerede kaldı enflasyonla mücadele? Nerede kaldı Merkez Bankası'nın bağımsızlığı? Tüm bunlar yönetilemeyen, savrulan bir ekonomi manzarasıdır. Böyle giderse Merkez Bankası daha çok faiz arttırır, işsizlik ve hayat pahalılığı da her gün biraz daha ağırlaşır. Değerli milletvekilleri, Erdoğan yönetiminde döviz yükümlülükleri ve kur riskleri olağanüstü boyutlara ulaştı. Dış borç dörde katlanarak dört yüz yetmiş altı milyar dolara çıktı. Türkiye'nin önümüzdeki bir yıl içinde ödemesi ya da çevirmesi gereken dış borç iki yüz yirmi milyar dolar. Bir de dış borç istatistiklerinde görünmeyen riskler var. Bunların başında son sekiz yılda bütçeden on dört milyar beş yüz seksen dokuz milyon dolar ödediğimiz adrese teslim kamu özel işbirliği projeleri geliyor. Bu projeler için verilen yüz elli üç milyar dolarlık garanti iki bin kırk beş yılına kadar uzanıyor. Yine maliyeti Merkez Bankası bilançosuna saklı doksan üç milyar dolar büyüklüğündeki kur korumalı mevduat garantileri var. Bu döviz yükümlülükleri ve kur risklerine karşılık Merkez Bankası'nın döviz kasası net olarak elli üç milyar dolar açık veriyor. Cari açıkta sürüyor. E bu tablo ekonomide oyun alanını daraltıyor, güven açığını daha da büyütüyor. Yeni ekonomi yönetimi de güven için güçlü çupa ihtiyacının farkında. I M F ile çay partilerinde seçimden sonra uygulayacakları programı konuşuyorlar. Değerli milletvekilleri, herkes klarnet çalmaya çalışabilir ama herkes Şükrü Tunar olamaz. Ekonomi yönetimi zurnaya, zurnayla peşref çalmaya uğraşıyor. Enflasyonun düşmesi için önümüzdeki yıl ortalarına randevu veriyor. Ama göle su gelene kadar kurbağanın gözü patlayacak, farkında değiller.
Oysa bu krizlerden hızla çıkmak mümkün. iki bin birde uygulanan güçlü ekonomiye geçiş programıyla bunu başarmıştık. Son seçimlerden önce iki bin üç yüzden fazla somut hedef, politika ve proje içeren ortak politikalar mutabakat metnini bunun için hazırlamıştık. İş başına gelseydik ülkeye temiz para yağacaktı. Bir kere daha tekrarlıyorum. Sorunun sebebi olanlar çözümün adresi olamazlar. Yapılacak ilk iş otuz bir Mart seçimleri
Sayın Öztrak, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Yapılacak ilk iş otuz bir Mart seçimlerinde önümüzdeki yıl iktidarı hezimete uğratmak, erken genel seçime zorlamaktır. Bu kriz ancak adaleti ve hukuk devletini yeniden tesis edecek, verimliliği ve üretimi arttıracak, büyümenin milletimizin tamamını kucaklamasını sağlayacak ve her alanda sürdürülebilirliği temin edecek bir program uygulayacak yeni ve güvenilir bir yönetimle atlatılabilir. Bunu da yine biz yaparız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Öztrak, teşekkür ediyorum.